Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam.
Herkese merhabalar.
Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk 11'lerini getiriyor ekrana. İki takıma da başarılar diliyoruz ve mücadele başladı. Kime atacak? Lucas. Barış. Vurdu. Vuruşu gol! Müthiş yetenekli bir oyuncu gerçekten de. Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol. Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor 1-0. Sanchez. Barış. Bir asisti var mücadelede. Orta şansı. Presi görünce geri oynadı. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek var.
Yak Orta! Sert bir kafa. Top ağlarda gol! Müthiş hızlı başladı mücadele. Böyle bir orta bana gelsin ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye. Tam kafaya, adresi iadeli taahhütlü yolladı topu. Evet, skor 2-0. Yunus. Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Şut direkten döndü. Direkte patladı şutu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Maçın 15 dakikalık bölümü geride kaldı. Müthiş bir pas. Attı şutu. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demişti. Ama biraz daha şans lazım tabii.
Yürü Metin abi yürü. Pası aldı. İleriye doğru ortaladı topu. Zararsız bir şekilde dışarı gitti top. Barış. İleri oynadı. Barış. Barış. Gol! Hayır kaleci. Son anda topu çeldi. Nefis bir kurtarış izledik. Orta. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı.
Pas için etrafına baktı. Destek bekledi. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Çok uzaktan kaleye. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Evet, ilk yarıda 30 dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Fakat kaybetti topu. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta atağı uzaklaştırdılar.
Karar doğru. Çizginin gerisinde kalmış.
Lucas pas istemişti, şimdi aldı. Tek başına gidiyor. Şimdi gol gelebilir. Yaptı gol, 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 gol. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Müthiş bir takım oyunu gösterdiler. Şık paslarla savunmanın aklını aldılar adeta. Bu golü tüm takıma yazmak lazım. Bu takıma şapka çıkartmak lazım. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0. Yunus topun geçmesine izin vermiyor. Yakob. Uzun bir top havadan. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Etrafına bakıyor.
Müthiş pas.
Kaleye! Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı.
Fark gittikçe kapanıyor ama yine de beraberlik için iki golü daha atmaları lazım. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Savunma offside taktiği yapmaya çalışıyorlar ama çok önde kuruyorlar çizgiyi. Böyle giderse bu tip pozisyonlar çoğalır.
Morata, evet, güzel bir gol atmıştı. Ama kaptılar topu. Lucas. İlk yarıda son düdüğe 5 dakika kaldı değerli izleyiciler. Topu havadan ileri göndermek istedi. Atak devam ediyor. Mustafa. Pas geçmedi. Lucas. Barış. Yunus. Jakob. Victor. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Morata. Lucas.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Kaleye! Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Çok sert bir şut atmış. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. İlk yarı 3-1 bitti. Az sonra buradayız tekrar. Baba gördün mü skoru? 3-1 be abi. Yalnız bak acayip geliyor ses ya. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Victor. Yunus. Kanattan atak başlıyor. Sanchez. Oyun genişledi. Bayrak kalkmadı, offside yok. Şöyle bir baktı kaleye. Şut. Biraz yukarıdan dışarıda. Durduran yok. Aldı başını gidiyor. Ndiaye. Şimdi yaptı orta içeriye. Şutu Düşünce olarak güzel ancak uygulama olarak sınıfta kalıyor. Lucas. Şimdi Morata. Tam ayağa enfes pas. Vurdu, gol oldu, gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. 3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Yunus. Yakup. Çekti topu, kaleye baktı. Vurdu ve gol! Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Evet, mücadelede ikinci devre oynanıyor değerli seyirciler. 60. dakika geride kaldı. Hala bırakmadı topu. Orta ceza sahasına. Oyun durdu, offside.
Yardımcı hakemi tebrik etmek lazım. Çok ince ama yakalamış offside.
Yunus. Yakup. Yunus. Topla ilerliyor. Araya girdi ve kazandı topu. Mustafa. Ndiaye.
Vuruş isabetsiz out. Barış. Lucas. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. İleri oynadı. Yunus. Yunus. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Mustafa. Bayrak havada, offside. Yunus. Uzaktan altın gibi yumruk kaleciden. Kritik bir müdahale imza attı file bekçisi. Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik.
Bu kadar uzak mesafeden şut özellikle isabet olarak zordur. Yani tamam sert vurursun ama mesafe uzak olduğu için topun kaleye gitme süresi ve kalecinin pozisyon alması işleri zora sokar. Sonuçta kaleciye antrenman yaptırdı.
Markovic. Mustafa. Evet, 75 dakikalık bölümü geride bıraktık. Morata. Baktı kaleye. Enfes bir dribling yaptı. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Aman of, çok sert bir hareket. Sakatlığa yol açabilecek bir müdahale ve hakem serbest vuruş verdi.
Evet, sarı.
Gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Pas hedefi buldu. Kaybetti topu. Yakup. Yunus. Aradan bir pas düşüncesi. Gol pozisyonunda. Üstten dışarıda. Kaleyi bulmadı vuruşu.
Markovic. Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Şimdi bir orta. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Maçta son bölümler artık. Pası aldı. Barış. Savunmanın arasına pas düşündü. Attı şutu. Şimdi Morata. Köşe gönderimine doğru süzüldü, orta şansı. Topu aldı. Topla ilerliyor.
Faul olması lazım bunun.
Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Ortası içeriye doğru. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.